Tamam.
Şimdi peki burada bir tiyatro yapsak, klasik Türk adetlerini sen uygulasan nasıl bir senaryo verirsin bize?
Şimdi ben gelirken özel malzeme getirdim. Çok özel değil, hepimizin bildiği.
Aa, bak çocuğa gör. Armağan seni böyle istiyor. Böyle hazırlıklı olacaksın.
Evet.
Şimdi
Bir dahaki sefere öyle geleceğim.
misafirden bahsetmişken misafir terliklerinden bahsedeceğim.
Ay çok güzel. <laughs>
Ve ondan biraz dem vuralım.
Onu da geçtim, misafire ayrı şey salon vardır. Onu biz hiç kullanamayız mesela.
O salon hep kapalıdır.
Kristaller vardır.
Şimdi kamera yakın girerse önce şu terliğe bakalım.
Evet. Gördük. Gördük.
Şunu. Evet.
O benim terliğim.
Bu terliğin bundan farkını göstermek için bunu yakın girelim.
O yepyeni bir terlik, o eskimiş bir terlik.
Hayır. Bu misafir terliği.
Ha böyle düzgün duruyor.
Evet. Şimdi annelerimiz terlikleri bile kategorilere ayırıyorlar. Burada da vardır. Banyo terliği, tuvalet terliği, mutfak terliği, içeri terliği, salon terliği, misafir terliği.
Kesinlikle. Dışarı.
Misafir terliğinin günlük kullandığımız terliklerden farkı şuurunu kaybetmemiş olması. Gördüğünüz zaman disiplinli hatlarını koruyor. Ama diğer terlik artık nerede kullanılmış bilmiyoruz ama epey kendisini yıpratmış.
Bu evin beynin terliğidir.
Evet.
Bir küskün duruyor.
Ama şöyle de bir şey var. Annelerin bizim beynimizi kitleyen noktaları. Mesela misafir terliğini giymek yasak. Balkon terliğiyle içeri girmek yasak. İçeri terliğiyle balkona çıkmak yasak. Banyo terliğiyle tuvalete girmek yasak.
Evde devamlı bir terlik, onu çıkar bunu giy, onu çıkar bunu.
Sürekli onu çıkar bunu giy, onu çıkar bunu giy, onu çıkar bunu giy.
Evet, <laughs> evin içinde böyle bir koşuşturma.
Beyin ambale oluyor.
Sonra da Türk kadınları diyorlar ki, spor yapıyoruz esasında.
Doğru mu hanımlar? E o zaman bravo yani. Peki.
Bir de şey var, bizim evde de çok olurdu mesela, misafire hoş geldin dedin mi?
Heh.
Halbuki ben 5 dakika önce söyledim, zorla bir
Aa.
Evet, yazdık bunu da.
daha söylettirirler mesela.
Hoş geldin diyeceksin.
Bu da çok kendim...
Hattını soracaksın. Benim annem böyle gözüyle idare eder. Böyle yapar bak.
<laughs>
Böyle.
Şimdi
Bir de herkese ayrı ayrı söylemek vardır ya.
Böyle. Oğlunu sor. Kızını sor. Bir de orada 5 dakika oturup çıktığınız zaman anne daha çok kızar. Ne öyle benim misafirlerim gelmişken yapıyor musun senin annen de?
Yok. Ben hemen kaçıyorum mutfak.
Fırça?
Evet, mutfakta.
Var.
<laughs>
Peki anne kız ilişkilerinde hemen gündem gelin kaynana ilişkilerinde var mı işlediği şeyler kitabında?
düğün ve Türkler var.
Aa, hemen söyle bakalım. Taze bir düğün yapmış olarak.
Şunu söyleyeyim. Ülkemizde gelinliklerin üzerine kırmızı kurdele takılıyor. Bu bekaretin simgesi. Fakat damadın kıyafeti üzerinde cinsel geçmişini ifade eden herhangi bir işaret yok.
Yok.
Kadın ve erkeğe bakışımız çok net ortada. Yine düğün ve Türklerde şundan bahsedebiliriz. Gelin arabası her zaman için problemdir. Arabaya o taraftan kim binecek, bu taraftan kim binecek?
Yol kesme, harçlık isteme, ay ne kadar doğru.
Evet.
Bunlar sadece Türklere mi has?
Ben Norveç'te de incelemelerde bulundum. Orada buna benzer pek bir davranış yoktu. Özellikle İskandinav ülkelerinde.
<laughs> Peki yörelere göre bunlar değişir değil mi Zeki?
Ortalama olarak aynı davranışlar. Yani Diyarbakır'da da gelin arabasına kimin bineceği kaostur. İzmir'de de. Kız tarafı bir kişi fazla içeri girsin ister. Erkek tarafı da öyle. Fakat iki kişi evlenip mutlu olacakken gereksiz yere bir sürtüşme başlar.
Özellikle ya.
Düğünler aslında gerginlik demektir bizde. Ve iki bayram arasında düğün olmaz deriz.
Halbuki devamlı iki bayram arasıdır. Şu iki bayram arası, bundan onu da hesap et, ondan onu da bayram arası.
Çünkü tabii ben araştırma yaptım. Mesela 23 Nisan'la 19 Mayıs arasında evlenen birçok kişi boşanmış. Gerçekten böyle iki bayram arasında düğün olmuyor.
Ay inanmıyorum. Sırf düşüncenin gücü bu yani. 13 uğursuz mudur sizce? Sence?
Bence değil. Severim bir de.
Sence?
İnanmam öyle şeylere.
Ben de. Yani uğursuz dediğimiz için öyle olur. Koltuk örtüsüne. Ha.